Dear daughter, I am happy to have shared with you 22 years of your life.
Sevgili kızım, hayatının 22 senesini seninle birlikte geçirebildiğim için çok mutluyum.
I am saddened that time has come to an end so soon.
Ama bu güzel zamanın sonunun bu kadar çabuk gelmesi beni çok üzüyor.
No more needles, no more stressing over your health.
Antoinette'in kızı Antavia tip 1 diyabetle yaşayabilmesi için gerekli olan insülini karşılayamadığı için öldü.
My son called me about 11 o'clock and he said,
Sabah 11'de oğlum aradı ve anne, Antavia hareket etmiyor dedi.
"Mommy, Antavia's not moving." And I said, "Shake her, wake her up, wake her up."
Ben de ona uyandır o zaman, salla ve uyandır onu dedim.
Not one time did I think my child was deceased.
Yavrumun öldüğünü bir kere bile düşünmedim.
I didn't walk over to the house. I just sat on the curb waiting for them to bring her out on the stretcher.
Eve giremedim. Karşı kaldırıma oturup onu sedyeyle çıkarmalarını bekledim. Ama onu siyah bir torbada çıkardılar.
But instead, I saw her come out in a black bag.
Antavia henüz 22 yaşındaydı. 21 yaşına geldiğinde destek programından çıkarıldı ve kendi insülinini kendi sağlamak zorunda bırakıldı. Antoinette'in diğer kızı 18 yaşındaki Antanik de şeker hastası. Annesi onun da yaşı geldiğinde ilaç destek programından çıkarılacağı için çok endişeli. ABD ilaç pazarının kontrolü 3 şirketin elinde: Eli Lilly, Novo Nordisk ve Sanofi.
So that's the whole 19.
Bundan 100 yıl kadar önce insülinin mucitleri bu buluştan herkes faydalanabilsin diye ilacın patentini yalnızca 1 dolara satmışlar.
So the insulin, children could afford this.
Ama günümüzdeki durum çok farklı. Eğer sigortanız yoksa Amerika Birleşik Devletleri'nde bir aylık insülinin maliyeti 1000 dolar civarında.
Co-insurance on that was $200.96 for just the
Sigortanız olsa bile karşınıza çıkan rakam cebinizi boşaltacak cinsten. Uçuş idare personeli olarak çalışan Angela Lautner ise işi sayesinde Kanada'ya seyahat edip oradan insülin alabiliyor.
All right, so this was 22 US dollars From Canada.
Bu ilaç Kanada'da 22 Amerikan dolarına satılıyor.
From Canada. I purchased this in Winnipeg at a grocery store pharmacy.
Winnipeg'deki bir marketin ilaç bölümünden aldım. Aynı market zincirinin Florence, Kentucky'deki mağazasından almış olsaydım 300 dolardan fazla ödeyecektim.
At the same retail pharmacy here in Florence, Kentucky, that would have been over $300 retail. When Antavia died from rationing insulin, when Alex Smith died, their families quickly realized in the diabetes community that 1 in 4 people with type 1 diabetes in this country ration their insulin because of the price.
Antavia ve Alex Smith yeterli insülin alamadığından öldüğünde aileleri tip 1 şeker hastası olan her 4 kişiden birinin fiyatlar yüzünden yeterli dozda insülin alamadığını öğrendiler.
We need those people at our capitals talking.
Bu kişiler büyük şehirlerde çıkıp sıkıntılarını anlatmalı ve insanlar bunun için sokağa dökülmeliler.
We need more people. We need people in the streets.
Right Care Alliance'ın üyeleri Boston'daki Sanofi ofisinin önünde protesto gösterisi yapıyorlar. Göstericiler 3 büyük insülin üreticisi Eli Lilly, Novo Nordisk ve Sanofi'nin piyasayı bir örgüt gibi ele geçirdiğini ve kendi aralarında bölüşüp yönettiğini söylüyorlar. Yüksek insülin fiyatları yüzünden son 3 yılda en az 6 Amerikalı hayatını kaybetmiş.
Your drug prices are homicide.
Sanofi ile röportaj yapma isteğimiz reddedildi.
If we could meet with Gary Nabel.
Gary Nabel içeride mi?
Is he in today?
Giremezsiniz. Dışarı çıkmanız gerekiyor.
Your pharmaceutical greed is killing people with type 1 diabetes.
Eczacılıktaki bu açgözlülüğünüz yüzünden tip 1 diyabeti olan insanlar ölüyor.
We brought their pictures today.
Size onların fotoğraflarını getirdik.
We'll leave these behind for you guys.
Bunları buraya koyuyoruz.
This is Mika.
Bu Mika. Ve bu da Megan.
This is Megan.
Right Care Alliance kendilerini sağlıkta eşitliğe adamış bir düşünce kuruluşu olan Lown Enstitüsü'ne bağlı. Başkanları Dr. Vikas Saini ile görüşmeye gittik. Ona ilaç firmalarının suçlanması gereken tek merci olup olmadıklarını sorduk.
I don't believe the drug companies have made,
İlaç firmalarının fiyatlarına %1000 zam yaptıklarında karlarını %1000 artırdığını düşünmüyorum.
as they increase their What they have done is put a way for the middlemen to make a lot of money.
Yaptıkları şey aracıları zengin ederken herkesin hissedarlarına iyi görünmesini sağlamak.
And everybody, looks good to their shareholders, and no one has really owned the problem of what they're doing to patients or society.
Kimse hastaların ve toplumun yüzleştiği problemi görmek istemiyor. Bu liderlerimizin, politikamızın ve sistemin suçu.
It's a failure of our leaders, of our political leadership, of our policy, and of the rules by which we all play.
Sanofi, Lantus'u Amerikalılara satarak yaklaşık olarak günlük 15 milyon dolar kazanıyor. Eğer sigortanız varsa Fransa'da bu ilaç bedava. Yoksa aylık ihtiyacınızı yaklaşık 45 euroya sağlayabiliyorsunuz. 6-7 milyon civarı Amerikalı insülin kullanıyor. Antoinette, Cincinnati, Ohio'daki bir bağış etkinliğinde yüksek insülin fiyatları yüzünden sevdiğini kaybeden bir başkasıyla tanışıyor. Mindy Patterson'ın üvey kız kardeşi Megan geçen Noel'de uykuya dalmış ve bir daha asla uyanmamış. Megan Dayton, Ohio'da hemşire olarak çalışmış, yeni bir iş arayışındaymış. Mindy'nin iki oğlu ve kocası da tip 1 diyabet hastası. Rockwell engelli ve çalışamıyor. Bu yüzden Mindy evi tek başına geçindiriyor. Mindy'nin sigortası bütün aileyi kapsıyor. İşini kaybederse olacaklar konusunda sürekli endişeli.
If it doesn't change, am I going to lose my whole family?
Bu durum değişmezse bütün ailemi kaybedeceğim.
And how soon should I be prepared for that now?
Peki ne zaman?
Without me, they're not going to make it.
Kendimi buna şimdi hazırlamalı mıyım?
And I don't have the money to help my kids when they are off of our insurance.
Bensiz yapamazlar ve sigortadan çıktıklarında çocuklarıma yardım edebileceğim bir param yok.
There's no way that I can afford to pay for two people with type 1 that aren't under my coverage.
Tip 1 diyabeti olan iki kişinin bakımını üstlenmemin imkanı yok. Bunun değişmesi lazım. Hem de hemen.
This needs to change. It needs to change now.
Konu ABD'deki jet hızıyla yükselen ilaç fiyatları olduğunda insülin krizi buzdağının sadece ucu oluyor.